Merhaba. Köpeklerin kuyruğunu sallaması her zaman mutluluk anlamına gelmez. Aslında farklı kuyruk hareketleri onların ruh hali hakkında önemli ipuçları verir. Kuyruğun duruşu, sallanma hızı ve yönü köpeğinizin nasıl hissettiğini anlamanızı sağlayabilir. Eğer köpeğiniz kuyruğunu yukarıda ve hızlı bir şekilde sallıyorsa bu genellikle neşeli ve heyecanlı olduğu anlamına gelir. Oyun oynamak veya olumlu bir durumda olmak bu hareketi tetikleyebilir. Ancak kuyruğun yavaşça ve tereddütlü bir şekilde sallanması kararsızlık veya tedirginlik işareti olabilir. Köpeğiniz herhangi bir durum hakkında emin olamıyor ve nasıl tepki vereceğini kestiremiyordur. Kuyruğun düşük ve hafifçe sallanması genellikle endişe, korku veya gerginlik anlamına gelir. Eğer köpeğiniz bulunduğu ortamda rahat hissetmiyorsa bu hareketi yapabilir. Kuyruğun tamamen bacakların arasına sıkışması ise yoğun stres, korku veya teslimiyet belirtisidir. Bu durumda çoğu zaman köpeğin güvenli bir alan ihtiyacı vardır. Son olarak kuyruğun sert ve hızlı bir şekilde sallanması bazen saldırganlık veya gerginlik göstergesi olabilir. Özellikle dişlerini gösteriyorsa köpeğiniz tehdit altında hissediyor olabilir. Kuyruk hareketlerini tek başına değerlendirmek yanıltıcı olabilir. Bu yüzden köpeğinizin genel vücut dilini gözlemlemek daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Köpeğinizin kuyruğunu nasıl salladığına dikkat etmek, onun duygularını daha iyi anlamanıza ve iletişiminizi güçlendirmenize yardımcı olabilir.